Üçgendeki açıortay özellikleriyle ilgili üçüncü alt başlık, bu sefer bir iç bir dış açıortayın kesişimiyle oluşan açıyı bulacağız. Bundan önce iki iç açıortayın kesişimini bulduk. 90 artı x bölü 2 dedik. Sonra iki dış açıortayın kesişimine 90 eksi x bölü 2 dedik. Şimdi bir tane içeriden bir tane dışarıdan açıortay çizecek. Üçgenimiz bu olsun. Dış açıortay çizeceğimiz açı da C açısı olsun. C'nin dışı olmuş olsun. Hemen çizmeye başlayalım. Böyle bir iç bir dış açıortay gitti gitti aynı yerde birleşti. Ne diyoruz her zaman? İç açıortayla dış açıortaylar fark etmez. Hepsi aynı yerde birleşir. Eğer içeride birleşecekseler iç açıortaylar orada birleşir. Dışarıda birleşecekseler dış açıortaylar, hatta iç açıortay bile yine aynı noktada birleşir. D noktası diyelim oraya. Yine iki tane açı üzerinden konuşacağız. Bu birleştikleri yerdeki oluşan açıyı bulmak istiyorsam ne yapacağız? Onu yazacağız. Şu A açısına X açısı dersem, hep biliyorsunuz içerideki ana rolü oynayan, baş rolü oynayan, içini taradığım üçgenin içinde x deyip dışarıya bir şeyler diyoruz. İki iç açıortay çizdiğim zaman, hatta nasıl yapmıştım havada kalmasın. Şuradan da açıortay çizdiğim zaman, eğer bu açıortaysa şuralar şöyle, şuralar şöyle açıortaysa bu x ise buraya 90 artı x bölü 2 diyorduk. Eğer dışarıda çiziyorsak açıortayları şu alt tarafta çizmiştik. Bu x ise dışarıya 90 eksi x bölü 2 diyorduk. Kısacası hep içini boyadığım üçgenin içine x diyoruz. Diğer oluşacak olan açıortayların kesişiminden oluşacak olan açıya bir şeyler diyoruz. Bu x ise bu sefer bu açıya ne diyeceğiz? En kolayı bu x bölü 2 diyeceğiz. Bu 40 ise yarısı 20'dir. Bu 50 ise yarısı 25'tir. Fakat bir daha uyarıyorum. Kim x, kim x bölü 2 dikkatli olacağız. X dediğimiz şey hangi üçgenin açıortayları çiziliyorsa o üçgendeki bir açıya x diyeceğiz. Açıortayların birleştiği yerdeki açıya da x bölü 2 diyeceğiz. Aşağıda yazalım. BDC açısını bulmak istiyorsak BAC açısının yarısı olmak zorunda. 3 tane şıkta verilmiş olan x açılarını bulacağız. Birinci şık şuradaki şık ABC şıkları diye buraya getirmeyi unutmuşum. Hemen yazalım. Burası A şıkkının olduğu yer, burası B şıkkının olduğu yer, burası da C şıkkının olduğu yer. A şıkkına bakacak olursak hangi üçgenin iç açıortayları çizilmiş ve dış açıortayı? Şuradan bir açıortay gitmiş, bir de buradan bir açıortay gitmiş. Bu dış açı, bu da iç açı. ABC üçgeninin iç ve dış açıortayı çizilmiş. O yüzden ondan içine hemen şöyle boyadım. Bu üçgenin iç ve dış açıortayını kesiştiği yerdeki x açısını soruyorsa hemen sol tarafa da bakalım. İç açıortaya dış açıortayın kesiştiği yerdeki açıyı soruyorsa içerideki bir açının yarısını alacağız. Buradaki iç açıortaya dış açıortayın kesiştiği yeri sorduğu için içerideki 74'ün yarısını yazacağız. Dışarıya 74'ün yarısı da 37 yaptığı için burası 37 derece olur. Buradaki ilk x açısını bulduk. 37 derece.
Gelelim B şıkkına. Nereden çıkmış açıortaylar? Buradan ve buradan çıkmışlar. Dışarıda oluşan açı bu. Hangi üçgenin açıortayı var? Şu çizilen açıortay ABC üçgenin iç açıortayı. Bu çizilen açıortay ABC üçgenin dış açıortayı. Dolayısıyla ABC üçgeninin açıortayları çizilmiş gene. Hemen içini boyadım. Dışarıdaki açıyı bulacaksam içerideki şu açının yarısı gelmiştir. Biraz şekilleri döndürdüm gördüğünüz gibi. Hemen ilk özelliğe bakalım. İçerideki hangi açıya bakıyoruz? Bu açıortayın bu açıortayın olduğu yerdeki açı değil, üçüncü son kalan açının yarısını buraya yazıyoruz. Burada da öyle yapacağız. Şu taramış olan ABC üçgeninin bu açıortayın bu açıortayın olduğu yere değil, şuradaki açının yarısını 38 yazacağız. Kimin yarısı 38 yapar diye soracak olursak 76'nın yarısı 38 yapar. Dolayısıyla buradaki x açısı 76 derecede. Hep içerideki açının yarısını dışarı yazıyoruz. İçerideki açının yarısını dışarı yazıyoruz. Evet, burada hangi üçgenin açıortayları var diye gene kendimize soralım. Dışarıdan açıortay çizilmiş, bir de içeriden açıortay çizilmiş. Şu üçgenin açıortayları çizilmiş. Hemen o üçgeni tarayalım hızlıcana. İşte oldu. Dışarıda oluşan açı içerideki açının yarısıdır. Hep öyle diyoruz. Dışarıdaki açı içerideki açının yarısıdır. 54 peki kimin yarısıdır? 108'in yarısıdır. O zaman içeride oluşan şu x açısı, içerideki oluşan demem yanlış. İçerideki açı 108 derece olmalı ki dışarıda açıortayların kesişimiyle oluşan açı onun yarısı 54 derece olsun. Hangi üçgenin açıortayları çizilmiş? Şurada bir açıortay var, burada bir açıortay var. Buluştukları yer burası. Aynı soldaki şekildeki gibi. ABC üçgeninin bir içinden açıortay çizilmiş, bir dışından açıortay çizilmiş. Üçgen gözüksün diye hemen boyadım ABC üçgeninin içine. Burası 64 ise dışarıdaki yer onun yarısı olacak. Yani 32 derece olacak. Hatta niye öyle yaptım? Hemen içine yazalım. 32 derece. Evet, şu an ne soruluyor bize? ACB. ACB şuradaki açı soruluyor. Bir şeyler daha verilmiş olmalı. Verilmiş işte BC CH'ye eşit diyor. Gösterelim kimler kime eşitmiş. BC çizgisiyle CH çizgisi eşitmiş. O zaman ikizkenar üçgen var burada. Bununla bu eşitse şu ikizkenar üçgende BC'nin karşısında 32 varsa CH'nin karşısında yine 32 derece olmak zorunda. Bana şuradaki açı soruluyordu. Ne yapalım, nasıl bulacağız burayı? Buluruz aslında. Burası 32 ise açıortay olduğu için burası da 32. Artık içini taradım ABC üçgeninde. Geri kalan açıyı soruyor. 32, 32, 64. 64 de burada var. 128. 180'e tamamlamaya 128'i 40 değil 52 derece kalıyor. Evet, 52. İşte bulduk, bize sorulan açı 52 dereceymiş. ACB açısı.
Birçok açıortay var soruda. Hangi üçgenin açıortayları çizilmiş? Bir B'den açıortay çizilmiş, bir C'den açıortay çizilmiş. ABC üçgeninin B ve C'deki iç açıortayları çizilmiş. Bir de C'deki dış açıortayı çizilmiş. Yani başrol oynayan üçgen bu soruda hangisi? ABC üçgeni. Şu içini taradım. Üçgenin açıortayları çizilmiş. Burada açıortaylar yan yana gelmiş. Daha önce de söylemiştim. Çok rastlayacağız buna. Düz bir çizginin üzerinde açıortaylar yan yana gelirse orada 90 derece var. Neden? Buraya A açısı, buraya A açısı dersem, çünkü açıortaysa ikisi eşittir. Buraya da B ve B açısı dersem 2A ile 2B'nin toplamı 180 ise 1A ve 1B'nin toplamı 90 derecedir. Kısacası açıortayların arasındaki açı ikisi de aynı yerden çıkıyorsa diktir. Şuraya dik açı koymak zorundayım. Kimle kimin arasına koyuyorum? Önemli. Dış açıortayla iç açıortayın arasındaki şu açı dik açıdır. Tamam, bu diki koyduk. Ama önemli olduğu için bir daha söylüyorum. Açıortaylar böyle yan yana gelirse düz bir çizgi üzerinde mutlaka orada dik 90 dereceyi işaretleyin. Şu üçgene bakarsak artık dik üçgen var. Açıları da bol bol belli. 40, 90 ve x'i topladığım zaman 180 derece yapmak zorunda. O zaman 40, 90 da 130, 180'e tamamlamaya 50 derece kalır. X'i bulduk bile. X 50 derece. Y'yi nasıl bulacağız? İşte şu açı buradaki y'nin yarısı kadardı. Soldaki özellik iç kısımdakinin yarısını dışarı koyuyorduk. Bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesiştiği yere. Bu 50 ise demek ki burası 100'müş ki yarısını alınca 50 çıkmış. Bana x ile y'nin toplamı soruluyordu. Yani %50'yi toplarsam 150 derece olacak bu sorunun cevabı. Soru bize diyor ki ABC üçgeninin iç teğet çemberin merkezi H. ABC üçgeninin iç teğet çemberin merkezi H demek. Buraya gelen ABC'nin içinden gelen şu açının açıortayıdır BH. Yine madem H iç teğet çemberin merkezi, C'den gelen çizgide yine açı ortaydır. D de dış teğet çemberin merkeziymiş. O zaman ABC üçgeninin şu dış açısının orada çizilen çizgide dış açıortaydır demek istiyor. Ne oldu? Açıortaylar gene yan yana geldi. O zaman burada bir dik vardır. Kimle kim diktir? Hep söyleyip duruyorum. İç açıortay çizgisiyle dış açıortay çizgisi diktir. Şuradaki dış açıortay çizgisiyle şuradaki iç açıortay çizgisi diktir.
Her seferinde de söyledim, üşenmeden bir daha söyleyeceğim. Neden diktir burası? Çünkü AA dersem buraya, BB dersem buraya, 2A ile 2B'nin toplamı 180 derece olduğu için birer tanesinin toplamı da 90 derecedir. Dolayısıyla şuraya dik açıyı koyuyorum hemen. Burası dik açı. Kocaman dev gibi dik açıyı koydum. Açıortaylar yan yana gelince bu diki koymayı unutmuyoruz. X'i nasıl bulacağız peki? X'i bulmak istersek şu üçgenden buluruz aslında. Şu iki iç açının toplamı, hatta şu çizgiyi sileyim de daha net görün. Şu üçgende 5x ile 90'ın toplamı dışarıdaki 10x artı 65'i verecek. Hemen yazıyorum o zaman. 5x ile 90'ı toplarsam üçüncü açının dışındaki 10x artı 65'i verecek. 10x artı 65. Ne yapalım? 5x'i büyük olan 10x'in oraya eksi 5x diye atarsam 10'dan 5 çıktı. 5x kaldı. 65'i eksi 65 diye atarsam 90'dan 65 çıktı. 25 kaldı. 5 tane x 25 ise iki tarafı 5'e böldüğüm zaman 1x'in 5 derece olduğunu buldum. Bana ne soruluyor? Şimdi ona bakalım. BAC açısı soruluyor. Şuradaki. Evet, üçgenin içini boyamayı unuttuk değil mi? Hangi üçgenin açıortayları çizilmişti? İşte şu üçgenin açıortayları çizilmişti. Evet, BAC açısı soruluyor. İki türlü bulabilirim. Derim ki şu dışarıdaki bölüm içerisinin yarısıdır. Ya da burasını bulmak istiyorsam 90 artı şuradaki açıyı yapmak zorundayım derim. X nasıl olsa 5 bulduğum için buradaki açıları biliyorduk. 5 kere 5'ten 25 derece yapacak burası. 5'i de buraya koyarsam burayı da bulurdum. Ama zaten burayı biliyorsam buraya ulaşabiliyorum. Bu açı buradaki açının yarısıydı. 25 ise buraya 50 koymalıyım ki yarısı 25 yapsın. Bana sorulan BAC açısı 50 derecedir.